Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Bu videomuzda sizlerle 5. sınıf Sosyal Depom genel deneme serilerinden deneme 9'un soru çözümlerini birlikte yapacağız. Soru 1. Yukarıda yer alan kuruluşları hangi yönetim birimi denetlemekle sorumludur diye soruyor. Baktığım zaman Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Tercan İlçe Emniyet Müdürlüğü, İskenderun İlçe Sağlık Müdürlüğü. Yani ilçedeki bulunan resmi kuruluşlar. Baktığımız zaman ilçedeki resmi kuruluşları denetlemekle kim sorumludur? Kaymakamlık. Eğer il derse valilik olur, ilçe derse kaymakamlık. Bu kodlamayı unutmayalım. Burada da ilçe dediği için kaymakamlık olacaktır. Unutmayalım, ilçedeki tüm resmi kurum ve kuruluşlar kaymakamlığa bağlıdır. İldeki tüm resmi kurum ve kuruluşlar da valiliklere bağlıdır. Burada cevabımız B şıkkı kaymakamlık olacaktır. Soru 2. Verilen bilgilerden hareketle çıkartılacak ortak sonuç hangisidir? Gün içinde farklı yerlerde farklı ürünler kullanmaktayız. Sabah okula gittiğimizde ulaşım araçlarını kullanırız. Kullandığımız ulaşım araçlarının hareket etmesini sağlayan kaynak petroldür. Okulda kitap kullanırız. Kullandığımız bu kitapların kaynağı ormanlardır. Kahvaltıda sıcacık ekmek alıp tüketiriz. Ekmeğin kaynağı buğday, buğday ise toprakta yetişir. Şimdi tek tek şıklarımıza bakalım. Tüm ürünlerin ana kaynağı topraktır. Hayır, tüm ürünlerin ana kaynağı toprak değildir. Burada da bunu söylemiş. Bakın petrol demiş, orman demiş. Hepsinin kaynağı toprak dememiş. Sadece ekmeğin kaynak olduğunu söylemiş. Eledik. İhtiyaçlarımıza göre kullandığımız kaynaklar farklılık göstermektedir demiş. Bakıyoruz. Bizler ulaşım için petrolü kullandık. Kitap için ormanları kullandık. Ekmek için ise toprağı yani buğdayı kullandık. O zaman ihtiyaçlarımıza göre kaynaklar farklılık gösterdi mi? Gösterdi. O zaman biz bu sonuca ulaşabiliriz. Farklı ürünler kullanırken aynı kaynaktan yararlanırız. Hayır. Farklı farklı kaynaklardan yararlanırız. Bunu da eledik. İhtiyaçlarımız değişse de kaynak aynıdır. Hayır, kaynak aynı değil. Kaynak farklıdır. Bakın ihtiyaçlarımız değişirken kaynaklar da petrol, orman, toprak diye değişmeye başladı. O zaman bu da yanlıştır. Bizim buradan çıkartabileceğimiz ortak sonuç ihtiyaçlarımıza göre kaynakların da farklılık gösterdiğidir. Bu yüzden cevabımız Buca'nın B'si olacaktır. Soru 3. Ülkemizde halk oyunları çeşitlilik göstermektedir. Karadeniz'de horon yaygın iken Ege'ye geldiğimizde bizi zeybek karşılar. Doğuya uzandığımızda halayları görürüz. Her yörede farklı halk oyunlarımızı görürüz. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıttır diye bize sormuş. Baktığımız zaman farklı farklı halk oyunlarından bahsetmiş. Farklılıklar varsa biz orada ne var diyorduk? Zenginlik vardır. Demek ki burada kültürel zenginlik vardır. Değişim olması için bir şey önceden kullanılırken şimdi kullanılmaması lazımdı. Böyle bir durum yok. Süreklilikte ise bir şey aynen devam etmesi gerekiyor. Burada böyle bir durum var mı? Yok. Burada farklı farklı özelliklerden bahsetmiş. Onu dedik.
Kültürel etkileşimde ise farklı kültürlerden bir şeyler öğrenmektir. Burada böyle bir durum var mı? Yok. Burada farklı yörelerde farklı halk oyunları var. Bu da kültürümüzün zengin olduğunu gösterir. Yani kültürel zenginliğe kanıttır. Soru 4. Yukarıda verilen yönlerimizden hangileri ara yönlerimiz arasında yer alır? Baktığımız zaman batı ana yön eledik. Güney ana yön eledik. Kuzeybatı, güneydoğu. Bunlar işte ara yönlerdir. Unutmayalım, doğu, batı, kuzey, güney. Bunlar ana yönlerdir. Güneydoğu, güneybatı, kuzeydoğu, kuzeybatı. Bunlar da bizim ara yönlerimizdir. Burada da ara yönleri sorulmuş. O yüzden 3 ve 4 olacak. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 5. İzmir'den İran'a gitmek isteyen bir kişi hangi yönde ilerlemesi gerekir? Şöyle Türkiye haritasını düşünelim. İzmir nerede? Burada. İran nerede? Ülkemizin doğusunda. İzmir'den İran'a doğru gidecek. Gitti. Hangi yöne doğru ilerlemiş oldu? Doğu yönünde ilerlemiş oldu. Yani cevabımız A şıkkı doğu olacak. Yani bu kişi İzmir'den İran'a gitmek için doğu yönünde ilerlemesi gerekir. Yani güneşin doğumuna doğru ilerleyecek. Soru 6. Bu parçaya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diye sormuş. Tarihteki ilk yerleşim yerlerine baktığımızda ibadet yerleri ve evler dışında başka bir şey bulunmamaktadır. Fakat zamanla insanların ihtiyacının değişmesi, teknolojinin gelişmesi gibi nedenlerle yerleşim yerlerimiz değişmiştir. Şimdilerde şehirlerimizde okullar, hastaneler, müzeler gibi birçok alan eklenmiştir. Bu değişimler hep olacaktır. Hatta gelecekte daha farklı yerleşim yerleri karşımıza çıkacaktır demiş. Buna göre bakalım. İlk yerleşim yerlerinde dini yerler bulunmamaktadır. İbadet yerleri demiş. İbadet yerleri dediğimiz yer dini yerlerdir. O zaman bu tanım yanlıştır. Çünkü burada bulunmamaktadır diyor. Oysa bulunmuş. Yani bu yanlıştır. Teknoloji olmadan değişim meydana gelmez. Burada teknoloji olmazsa değişim olmaz demiyor. Burada teknolojinin de gelişmesi bu değişimlere etki etmiş diyor. O zaman bunu da eledik. Yerleşim yerleri zamanla değişmiştir. Evet, bakın ilk zamanlarda ibadet yerleri ve evler sadece var. Zamanla ne olmuş? Okul, hastane, müze gibi birçok şey eklenmiş. Demek ki zamanla değişimler meydana gelmiştir. Yani bu doğrudur. Yerleşim yerlerinde sosyokültürel durum değişmemiştir. Hayır, bakın okul, hastaneler yapmış. O zaman demek ki sosyal durumu, kültürel durumu da değişmiştir. Bu tanım o yüzden yanlıştır. Burada ulaşabileceğimiz tek şey zamanla değişimin olduğudur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 7. Diyalogdan hareketle Eftelya aşağıdaki rollerden hangisine sahiptir? Eftelya ile Ali arasında aşağıdaki diyalog geçmiştir diyor. Bakalım Eftelya'cığım ne demiş? Baba, Ali demiş ki efendim kızım. Eftelya demiş bayramda dedemlere gider miyiz diye sormuş. Ali de bakarız demiş. Eftelya de lütfen baba abim de gitmek istiyor demiş. Ali ise bakarız dedim ya kızım diye tekrarlamış aynı şeyi. Şimdi buna göre bakalım. Eftelya'nın bu konuşmasından hangi rollere sahipmiş buna bakalım. Şimdi bir kere baba dediği için Eftelya evlat rolüne sahip. Ama baba rolüne sahip değildir. Çünkü babası rolüne sahip olan Ali'dir. Eledik babayı. Abi rolüne sahip değildir. Çünkü abisi vardır. O zaman o kardeş rolüne sahiptir. O zaman abiyi de eledik.
Devam ediyoruz. Burada herhangi bir kuzeninden bahsetmemiş. O zaman kuzen rolüne sahip olduğunu da söyleyemeyiz. Fakat torun rolüne sahiptir. Neden? Çünkü ne demiş? Dedemlere gider miyiz demiş. Eftelya'nın dedesi olduğuna göre o zaman Eftelya dedesinin torunudur. Yani torun rolüne sahiptir. O yüzden de cevabımız D şıkkı torun olacaktır. Soru 8. Bu durumda Arda'nın hangi davranışta bulunması doğru olur? Arda ve ailesinin evinin kapısı şafak vaktinde çalınmıştır. Hasta olan babası oldukça panik olan Arda'ların evinin kapısı çok gürültülü peş peşe çalınınca Arda'nın babası iyice panik olmuştur. Arda babasının aksine soğukkanlı bir şekilde kapıyı açmış ve karşısında polisleri görmüştür. Polisler evi arayacaklarını söylemiştir. Şimdi Arda buna göre ne yapacak ona bakalım. Babasını sakinleştirmelidir. Bence cevap bu olmalı ama değil tabii ki de. Babasını sakinleştirmekten önce daha önce yapması gereken bazı durumlar var. O zaman bunu eleriz. Arama yapmalarına yardımcı olmalıdır. Hayır. İlk önce başka hedefler var. Hemen arama yapmalarına yardımcı olmaz. Buyurun arayın demez. Polisler mi? Değiller mi? Arama izinleri var mı? Bunu bilmesi gerekir. O yüzden eledik. Kapıyı kapatarak kilitlemelidir. Hayır. Karşılarındakinin işte polis olduğunu sorması gerekir. Arama izni var mı? Bunları sorması gerekir. O zaman bunu da eledik. Arama izinlerinin olup olmadığını sormalıdır. Evet. İşte bunu yapmalıdır. Çünkü polislerin arama izni yoksa eğer evimizi arayamazlar. Çünkü bizim konut dokunulmazlığı hakkımız vardır. Arda'nın da burada yapması gereken arama izniniz var mı? Varsa bunu gösterin, o zaman evi arayın der. Arama izniniz yoksa eğer o zaman benim konut dokunulmazlığı hakkım var, evime giremezsiniz diyebilir. O yüzden arama izinlerinin olup olmadığını bilmesi gerekir. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 9. Bu parçada Sümerlerin hangi alanda geliştikleri anlatılmıştır. Sümerler günümüzden yaklaşık 4000 yıl önce 60'lık sayı sistemini bulup kullanmışlardır. Bununla da kalmayıp üçgenin ve dikdörtgenin alanlarını bulmuşlar, küpün hacmini hesaplamışlar ve çemberin 360 derece olduğunu bulmuşlardır. Şimdi baktığımız zaman 60'lık sayı, üçgen, dikdörtgen, 360 derece, çember, bunlar hepsi neyle alakalıdır? Tabii ki matematikle alakalıdır. O zaman demek ki bunlar matematik alanında çalışmalar yapmışlardır. Astronomi değildir. Astronomi neydi? Gök bilimi. Eledik. Tıp dediğimiz şey sağlıkla alakalıdır. Burada sağlıkla alakalı bir şey var mı? Yok. Eledik. Hukuk, kurallar, kanunlar. Bu da yok. Burada sayılar var, üçgenler var. Bunlar da hepsi matematiksel terimlerdir. Bu yüzden demek ki Sümerler matematik alanında çalışmalar yapmıştır. Soru 10. Aşağıda 1939 yılına ait iki gazete haberi verilmiştir. Gazete haberlerinden hareketle yorumlardan hangisi yapılamaz diye sormuş. Erzincan civarı korkunç bir zelzele hareketine uğradı. Yüzlerce ölü, yüzlerce yaralı var. Erzincan baştan başa bir enkaz yığını haline geldi. Erzincan vilayetiyle Kemah bir enkaz yığını haline aldı gibi gazete haberlerini gördük. Şimdi bunlardan hareketle yorumlardan hangisini yapamıyoruz bunu göreceğiz. Büyük hasarlar meydana gelmiştir diyor. Bakın enkaz yığını demiş. O zaman demek ki büyük hasarlar meydana gelmiştir. Yani bu doğrudur.
Doğal afet meydana gelmiştir. Evet. Zelzele demiş. Zelzele nedir? Deprem. O zaman demek ki burada deprem meydana gelmiş. Deprem de doğal afettir. O zaman doğru. Can kaybı yaşanmıştır. Evet. Yüzlerce ölü demiş. Yüzlerce ölü demesi can kaybı yaşandığını gösterir. Yani bu da doğrudur. İnsan kaynaklı afet meydana gelmiştir. Hayır. Burada meydana gelen nedir? Zelzele. Yani deprem. Deprem insan kaynaklı değildir. O zaman deprem bir doğal afettir. Yani bu A şıkkı yanlış oldu. Unutmayın, deprem doğal kaynaklı bir afettir. Yani insan kaynaklı değildir. Biz insanlar sadece etkilerini azaltabiliriz önlemler alarak. O yüzden bu tanım yanlıştır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet sevgili sosyal depomcular, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.